Hello, Heidi is missing.
Konuşmaya devam et Heidi.
Heidi is missing.
Neredeyse yanındayım.
Grandfather, Heidi, Heidi,
Tutunabileceğimi hiç sanmıyorum.
Heidi going.
Büyük baba.
Grandfather and Heidi.
Büyük baba.
Grandfather and Heidi. Heidi is missing.
Hadi artık evimize dönelim.
They are going.
Heidi, neden o şekilde kaçıp gittin?
Özür dilerim. Peter bana okuldan bahsetmişti ve o korkunç öğretmeninden de.
Grandfather and Heidi. Heidi.
Sonra da onunla konuştuğunu gördüm.
They are going.
Sana o mektubu verdiğini ve
Grandfather.
büyük baba.
Hı?
Beni okula göndermeni istemiyorum.
Dinle Heidi. Bay Trevor çok iyi bir adamdır. Peter'in aksini söylemesine izin verme. Ve okul da o kadar korkunç değildir aslında.
Sen okula gittin mi büyük baba?
Senin yaşlarındayken evet. Evet. Ama bu kış yaşlı ve huysuz bu adamla birlikte o kulübede kalacaksın.
Sana öyle dediğim için üzgünüm.
Hmm.
Ama o zaman bu kış beni okula göndermeyecek misin?
Hmm.
Gerçekten mi?
Hı hı. <laughs> Ama bu şekilde kaçıp gitmeyeceğini anlaman gerekiyor küçük hanım.
Evet büyük baba. Bunu anlıyorum ve bir daha asla kaçmayacağım, söz veriyorum.
Hmm.
Madem beni okula göndermeyecektin, sana sorduğumda bunu neden söylemedin?
Söylemem gerekirdi Heidi. Özür dilerim.
Ben de özür dilerim.
Peter. Peter.
Ha? Haydi! Haydi!
Peter.
Peter!
Haydi!
Heidi and Peter.
Haydi!
<laughs> Neler oldu sana? Ödümüzü kopardın. Neden kaçıp gittin ki?
Ben okula gitmeyi istememiştim.
Oh, gerçekten mi?
Evet, gerçekten keçi çobanı. Heidi'ye anlattığın hikayeler konusunda dikkatli olmalısın. Onun hayal gücü seninkinden de geniş.
Ben özür dilerim. Böyle olsun istemedim.
Büyük babam bu kış onunla kulübede kalacağımı söyledi.
Hı hı.
Bu sabah gölü görmen gerekirdi. O kadar güzeldi ki Peter.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Hı.
Heidi'yi yanıma alabileceğim. Gelecek baharda onu almaya geleceğimi duymak seni de mutlu edecektir.
Kimse seni benden alamayacak. Hiç kimse.
See you, bye, so long.